Evet. Arabamız çıktı. Şöyle gayet güzel. Boya koruması da yapıldı. Burası boyandı sanırım.
Yıkamışlar mı?
Aynen. Bu değişti. Farlar değişti. Farlar, tampon değişti. Bu çamurluğu değişti. Şu dodikler değişti. Jantlar komple bakım yapıldı, onarıldı. Kapının şurasında lokal boya var ama bu kapı komple boyalı. İşte şurada gözüküyordur. Yani değişmesi daha iyiydi bu kapının aslında ama eskiden boyandığı için ben çok sevmiyorum boyalı kapıyı. Ama şişmiş zaten. Tamponda küçük bir dokunmadan dolayı hafif bir şey vardı ama yapılmasa da olurdu. Bu da yine tamire gitti. Bu da yapıldı. Bu tarafıyla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Zaten airbag falan açmamıştı araç. İçi gayet temiz, düzgün. on bin bakımları da yapıldı. Ben sekiz binde yaptırıyorum bakımlarını. sekiz binde yaptırdığım için motoru daha uzun süre gidiyor. Daha temiz. Şöyle açalım kaputu. Ha, motor iç bakımları da yapılmış. Temizliği de yapılmış. Sadece şunun bir değişmesi gerekecek. Şu tampon değişti. Şu demir değişmedi. Orada bir sıkıntı yoktu. Farlar sıfır. Orijinal far takıldı yine. Motor iç temizlikleri yapılmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Aracı evin önüne getirdik. Şöyle buralar sıfır gibi olmuş. İç aksam komple yenilendi. Şöyle alt takımlar falan yenilendi. Gayet güzel. Jantlar zaten sıfır. Yani yüz yedi bin lira masraf boşuna çıkmadı. Şöyle ışıkları yakayım. Bir de farlar değişince arabanın şekli çok güzel oldu.
Ve burada da amortisör değişti yine. Alt salıncak değişti. İçeride birkaç aksam daha değişti. Onun dışında serviste boya koruma falan yapılmış ama çok da güzel olmamış. Şöyle şuralara lokal yapmışlar güya. Şey, küçük rötuş yapmışlar. Şöyle ince çizikler vardı. Ha, çok hoş olmamış bunlar. Yani bu kadar. Şimdi değer kaybı için sigortaya evrakların gitmesi kaldı. Şöyle kapatayım. Şu şekilde gayet güzel duruyor.